Merhabalar sevgili Kova burçları, Güneş burcu, yükselen burcu, Ay burcu Kova olanlar ya da Kova burcunda stellium olanlar, bu videom sizler için. Evet, 25 ve 31 Ocak haftasındaki gün gün etkileri tarot rehberliğinde sizlerin eşliğinde yorumlayacağım. Tabii ben niyetimi aslında videoya başlamadan önce ettim. Bu açılımın size en yüksek şifayı, farkındalığı ve katkıyı sağlamasına niyet ediyorum. Kolektife armağan ediyorum. Ve onun dışında 28 Ocak'ta, yani bu hafta içerisinde çarşamba günü bir dolunay gerçekleşecek. Aslan Burcu'nda sizin için de önemli bir dolunay, tam burcunuzun karşısında olduğu için. Bununla alakalı genel etkilerden bahsettim. İsterseniz oradan da o videoyu izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz sevgili kovalar. Evet, çok enteresan bir şekilde her burç için bu kanalıma abone olabilirsiniz lafını söylemiyorum. Tamamıyla ağzımdan dökülüyor. Demek ki bazı burçlarda daha çok katkıyı alacağımı hissettiriyor bana kolektif. Evet, şimdi gelelim. Bakalım bu hafta gün gün nasıl enerjiler altında hissedeceksiniz ve olacaksınız. Evet, pazartesi günü, salı günü, çarşamba, perşembe, çarşamba bir tane daha koymam lazım. Cuma, cumartesi ve pazar. Evet, genel itibariyle sizin için de aslında yani olumlu gibi gözüken, en azından benim videomu izleyenler için, sonuçta böyle bir niyet yaptığım için benim videomu izleyen kova burçları için olumlu sayılabilecek bir hafta. Şimdi pazartesi günü parayla alakalı yeni bir girişim. Yani ve bu as, yani tılsım ası, tılsım para demek zaten, as demek de bir başlangıç demek ve bu başlangıcı yaparken aslında ilahi bir yardım da alacağınızı gösteren bir karttır. Aslar öyle bir enerji taşır. Dolayısıyla burada belki bir yatırım yapmak ya da güzel yeni bir işe girmek, yeni bir para kazandıracak bir projenizin olması gibi durumlar olabilir. Yani burada ilahi bir yardım aldığınızı unutmayın. Tabii burada tılsım illa maddi konulardan da ziyade biraz daha böyle istikrarlı, garanti altında olabileceğiniz bir ilişki, bu ilişkiyle alakalı kararlar almak, bunlardan da bahsedebilir pazartesi günü bir kısım kova burçları için. Evet, salı gününe geldiğimizde salı günü de çok değnek kraliçesi, yani güç, güçlü olmak, güçlü bir kadından destek almak ya da bir şekilde sizin kendinizi böyle girişim, eylem konusunda güçlü hissetmeniz gibi bir gün. Salı günü de sizin için olumlu bir gün diyebilirim. Evet, çarşamba günü dolunay günü zaten ve sizin burcunuzun üzerinde olacak bir dolunay. Dolayısıyla evet, burada hız belirten aslında bu kart. Hızlı bir şekilde o gün bir şeylerin olacağını gösteriyor ve güç kartı aslında burada bir şeylerin gücünü ve kontrolünü elinize aldığınızı söylüyor. Demek ki burada vereceğiniz kararlarla aslında güç ve kontrol sizin elinizde sevgili kovalar. Bunu da doğru anlamda değerlendirebilirsiniz. O gün hayatınızda, çarşamba günü hayatınızda hızlı hızlı bir şeyler şekillenebilir ve düzenlenebilir. Buna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Tabii ki burada yine vereceğim bir tavsiye, güç kartında sembolizmasına bakarsanız eğer kadın yırtıcı bir hayvan olan aslanı gayet munis bir şekilde kontrolü altına almış. Dolayısıyla burada gücü doğru kullanmak sizin için ve çevreniz için en hayırlı ve şifalandırıcı şekilde olacaktır diyebilirim. Perşembe günü şeytan kartı çıkmış. Şimdi şeytan kartı biraz daha Oğlak Burcu'yla alakalı bir karttır. Dolayısıyla Perşembe günü biraz daha bencil olacağınız, biraz daha kendinizi sadece şu maddi dünyayı düşüneceğiniz bir gün olabilir. Yani sadece kendi çıkarlarım, sadece ben varım. O yüzden biraz dikkat edilmesi gereken bir gün. Yani bugün biraz duygusallıktan koptuğunuz, sadece çıkar amaçlı düşündüğünüz, insanlara çıkar amaçlı yaklaştığınız bir gün olabilir. Ya da dikkat, eğer böyle bir durumunuz yok ise burada size çıkar amaçlı yaklaşan insanlarla mücadele etmek durumunda kalabilirsiniz. Bugün yani yine ikili ilişkilerde güven sorunu olabilir. Yani karşınızdaki insanın niyetinden emin olamamış bir durum, yani emin olamayabilirsiniz. Zaten tam da bugün Merkür Retro'ya giriyor. İletişim konusunda, işte başlangıçlar konusunda destekli bir enerji yok o gün. Dolayısıyla bugün biraz daha çekimser, geri planda kalmanız, kendi isteklerinizi, hırslarınızı sorgulamanız gereken bir gün olabilir. Cuma günü geldiğimizde sanki adalet kartı çıkmış. Yani hukuki konularla alakalı süreçleriniz var ise eğer bu konuyla alakalı bir sonuçlanma, bir önemli bir gelişme yaşayabilirsiniz. Bu arada tabii sizin bu daha çok ilişkilerle alakalı bir gündem olduğu için burada birçok kova yani ilişkilerle alakalı gündem astrolojik olarak 1 ve 7. evlerden bahsediyorum. Burada belki bir evlilik kararı, bir nişanlanma, bir söz, bir şey karar vermek ya da böyle bir gündem yoksa biraz daha adaletin tecelli bulacağı, yani ben bu zamana kadar ne yaptım ya da bu işte insanlar, çevrem bana bu zamana kadar ne yaptı, ben işte şuraya emek verdim mi, vermedim mi, ne kadar verdim, hani bunların açığa çıkacağı ve adaletin yerini bulacağı bir gün diyebilirim. Arkasından cumartesi günü çok güzel bir kart çıktı. Güneş kartı. Evet, mucizevi bir kart. Tarot'un en sevdiğim, böyle en pozitif hissettiren kartı. Demek ki cumartesi günü böyle mucizevi etkiler yaşayacağınız bir gün. Kendinizi çok iyi hissettiğiniz bir gün. Yani burada destek alabilirsiniz, mucizeler yaşayabilirsiniz. Yani mucize tabii herkese göre değişir. Hani böyle yani güzel bir insandan beklemediğiniz bir destek, çok güzel bir yardım ya da bir sohbet esnasında böyle inanılmaz kendinizi pozitif hissedebilirsiniz. Cumartesi günü sizin için güzel bir gün. O gün de Fikirler anlamında, pozitif duygular anlamında olumlu şekilde değerlendirebilirsiniz sevgili kovalar. Pazar günü geldiğimizde yine çok güzel bir gün. Bereketli, dişil enerjisi yüksek İmparatoriçe kartı çıktı. Dolayısıyla bugün kendinizi pazar günü çok böyle yani dişil, çok enerjik, çok güzel hissedebilirsiniz. Eğer erkek takipçilerim varsa ve izleyen, orada da belki böyle çok güçlü, çok böyle güzel, bereketli bir kadından yardım, çok güzel bir ilişki. Yani pazar günü para anlamında da ilişki anlamında da çok güzel hissedeceğiniz bir gün diyebilirim sevgili kovalar. Evet, sizin için bu hafta güç, eylem, para konusunda olumlu gözüküyor. En azından beni takip edenler için olumlu gözüken bir süreç. Sevgiyle kalın.